Burada Bizanslardan kalma bir kilise varmış. Yıkılmış. Aynı zamanda Batıkşehir'in başlangıcı. Denize girilip girilmeye izin verilen yer burası. Ekim'in kaçındayız?
on altısı bugün.
Yüzüyoruz.
Yüzüyoruz. Hadi bakalım.
KEKOVA BATIKŞEHİR. Bakın suyun altında bir liman kalıntısı menderes var. Böyle bir buçuk kilometre uzunluğunda devam ediyor. Burada eski Likya ve Romalılar yaşamış. Oyma taştan olan yerler Likyalılardan, örme taştan olan yerler Romalılardan kalma. Burada yüzmek, dalmak, her türlü aktivite yasak. Çok yavaş bir şekilde ilerliyoruz böyle. Evlerin duvarları, çatılar. Bakın böyle merdivenler falan görüyoruz. Burası da bir Roma hamamı arkadaşlar. Burası Roma hamamı.
Burası Roma Hamamı.
Yine böyle arkadaşlar bir evin e, ahşap şeyler koyarak çift kat yapıyorlarmış bakın. İki, iki katlı.
Oymaları var.
Evet. Yine Likyalıların burada su problemini çözmek için yağmur suyundan gelen bakın bir şelale kalıntısı, su kanalı ve içme su kuyuları. Yağmur sularını burada biriktirip içme suyu olarak kullanıyorlarmış. Yine evlerin iç duvarları bakın, çatı görüntüsü falan var bakın. Yine yukarıda bakın Romalılardan burası. Örme taştan olanlar Romalılardan kalma. Karşıda da bir kilise kapısı var arkadaşlar. Bakın üst bloğa bakarsanız kırık bir yer var üstünde. Hemen sağ tarafında bir karış sağında bir tane haç işareti var. Dikkatli bakarsanız görebilirsiniz. Haç işareti var bir tane. Şehir merkezi burası. <laughs> Sentrum burası, sentrum. <laughs> Vallahi eski zamanda yapmış adamlar.
Armatör.
KEKOVA dört gemisini aldım.
İkizler Koyu'na geldik.
Evet.
Çok güzel bir koy. Birazdan da yemek yiyeceğiz çünkü biz yine acıktık.
<laughs> Acıktık ya.
<laughs> Evet, yüzmek insanı çok acıktırıyor.
Yüzünce insan daha çok acıkıyor. Çok keyifli bir tur oldu ama.
İyi ki de gelmişiz çünkü Batıkşehir'e normalde yürüme yasak, kanoyla gidilebiliyor.
Aynen.
Bir de e, yani bu kadar bilgi alabileceğimiz bir tekne turu olması da çok iyi oldu.
Ya buradaki şeye, oradaki Batıkşehir'e ee, profesyonel bir rehber ve arkada tek takip eden bir tekne olmadan izin vermiyorlar.
Kano olmuyormuş evet. Yoksa Tunç çok kano istiyordu ama bence tekne turu daha keyifli oldu.
Bence de. Biz yine kaçar girirdik bir şekilde.
<laughs> Evet. Olsun. Bunun da keyfi ayrı güzel.
Aynen.
Kordon dörde veda ettik. Nereye gidiyoruz?
Kaleye gidiyoruz ama yürüyüş kıyafetim nasıl?
Çok iyi.
<laughs>
Hello.
Hello. <laughs> Hadi. Keçi sütlü var ya, üf, efsane bir dondurma. Aşkım Kaleköy yazıları bak bu tarafta, onları okuman lazım.
Evet, Kaleköy yazıları.
<laughs> Dondurmaya daldı.
Tekneden indik. Merdivenlerden yukarı çıkana kadar herkesin elinde bir kaşık. Buyurun tadına bakın diye dondurma veriyorlar.
Hı hı.
Şimdi şeftali verdiler, karadut verdiler, keçi sütü verdiler. En sonuncusundan da kakaolu ve keçi sütlü aldık. Çok güzel dondurması. El, el, el ve ev yapımı.
Evet, kale de bu tarafta. Aşkım konu kale.
Konu kale.
<laughs> Bak Simana.
Size özet geçeyim.
Dondurma çok güzel.
<laughs> Dondurma çok güzeldi.
<laughs> Neymiş Simana?
Simena, Türkiye'nin sadece denizden ulaşabilen nadir yerleşim yerlerinden biridir. KEKOVA Adası ve çevresindeki kıyılarda doğal, kültürel ve coğrafi değerlerin korunması amacıyla oluşturulmuştur. Kentin adının ilk kez Plinius, milattan sonra birinci yüzyıl tarafından anılmış olmasına rağmen Likya yazısıyla
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kitabe ve Aperlai'de bulunan gümüş sikkeden anlaşıldığı üzere tarihi milattan önce dördüncü yüzyıla kadar inmektedir.
Hı.
Kent Aperlai başkanlığında Apollonia ve Isinda'da dahil olduğu bir federasyona üyeydi diye bilgiler var.
Hı hı.
Biz şimdi buradaki Isinda neresi acaba? Isinda neresi?
Asas.
Asas. Oradan beride Çukurbağa'nın tam üstünde.
Çukurbağa'nın üzerindeki Felos, tamam girdik oraya ama orası için bize dediler ki askeri üs olarak kullanılıyormuş dediler.
Hellos var orada. Hellos'a. O e, Asas'da e, üst olarak kullanılan yer Asas.
Hmm. Onun arka tarafında mı kilise?
O e, e, ileride e, bir köy var. O, o- oradan o.
Hmm, ilerideki köyde.
Sa- Sarıberen diye bir şey var. O, oraya düşüyor Asas dedikleri yer.
Yaptık. Çünkü bu akşam kamp atacağız. Ellerimizde sularımız var. Ya çok güzel insanlarla da tanıştık az önce.
Aynen.
Yani o kadar güleç, o kadar şen şakrak insanlar ki tekrar ve tekrar sadece hani Kekova'nın güzelliğini geçtik. O insanlar için geleceğiz buraya.
Kesin.
Tunç zaten söz verdi Sami abiye.
Sami abi seni görmeye tekrar geleceğiz buraya.
Evet.
Bize kocaman da bir buzlu su hediye etti.
Yüzümde yüzümde gülümseme bıraktı bu insanlar. Ne yaptık? Daha kamp atamadık. <laughs> Çünkü çok güzel muhabbet var dedik ya.
Aynen.
Müze yetkilisi Durmuş abiyle çok güzel hem tarihi hem esprili hem siyasi güzel bir muhabbet atlattık.
Burada hatta bir sonraki gelişimizde iki üç gün kalmayı planlıyoruz.
Aynen. Herkes o, o sohbeti. Aşağıda indik. O pansiyoncularla sohbet ettik.
Evet.
Biraz önce söyledik. İşte buz dolu bir şey verdiler.
Marketçi güzel. <laughs>
Yukarı gelene kadar bir sürü dondurma yedik.
O ikramlarla zaten doyduk. <laughs>
Durmuş abi eşi ve çocuğu müze görevlisi Durmuş abi. Burada hemen şeyin yanında, Kaleköy'ün müzesinin yanında yaşıyorlar. Çay yaptılar, çay demlediler, çay içtik.
Sohbeti çok keyifli. Poğaça yedik.
Poğaça yapmışlar, ikram ettiler.
Evet.
Çay, sohbet, muhabbet. Kalkasımız gelmedi ama bu gece mezarlıktayız.
<laughs> Akşam oldu.
<laughs> Mezarlıkta kamp atacağız.
Ama tarihi mezarlıkta değil.
Evet, buralarda izin vermiyorlar çünkü.
Evet.
Biz normal mezarlığa gideceğiz. Pikniğe mi gidiyoruz? Likya yolunu mu yürüyoruz belli değil yani. Akşam ezanına kaldık. Hava kararmak üzere. Biz hala böyleyiz. Bugün Üçağız'da güne başladık. Üçağız'ı zaten küçük bir yerde dolaştık. Bütün sahilini zaten bugün tekne turuyla görmüş olduk. Sadece üç kilometrelik bir parkur atlamış olduk.
Denizden atladık onunla.
Aynen, onu da denizden atladık. Yarın yedi kilometre devam edeceğiz. Hedef Demre yarın. Hazır mıyız?
Yol hiç bitsin istemiyoruz.
Evet, istemiyoruz.